فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Kehf suresinden Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam bir araya gelmişti ve kendi aralarında anlaşmışlar, konuşmuşlar ve beraber bir yolculuğa çıkacaklar. Bu Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulmuş olan sorunun içeriği olarak Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam arasındaki geçmiş bulunan, yaşanan bir kıssa. Bu kıssanın detaylı içeriği haliyle mevcut. Biz inşallah yaşamış oldukları bu olayın içerisinde veya beraber yolculuk esnasında neler yaşadıklarını yetmiş beşinci ayet-i kerimeye kadar ne yapacağız? Zikredeceğiz. Rabbim Azze ve Celle bu aktaracağımız ayet-i kerimelerin içeriğini öncelikle kendimin, daha sonra da dinleyen kardeşlerimizin anlayıp idrak etmesini nasip eylesin. yetmişinci ayetten sonra yetmiş birde Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyuruyor. فَانْتَلَقَا. Onlar bir araya gelip buluştuktan sonra beraberce ne yaptılar? Yürüdüler. Hatta اِذَا رَاكِبَ فِي السَّف۪ينَةِ خَرَقَهَا. Nihayet gemiye bindikleri zaman gemiyi, gemiyi ne yaptı? Deliverdi. Gemiye biniyorlar, gemiyi deliyor Hızır Aleyhisselam. Gâle اَخَرَقَتَهَا لِتُغْرِقَ اَهْلَهَا. Musa halkını boğmak için mi sen bu gemiyi deldin diye ne yapıyor? Hemen Hızır Aleyhisselam'a soruyor. Ayetleri tefsir ederken üzerinde duracağız. لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا اِمْرًا. Gerçekten sen çok tehlikeli bir iş yaptın. Yapmış olduğun iş hiç hoş değil. Seni gemiye aldılar. Sen de adamların gemisini ne yaptın? Deldin. قَالَ اَلَمْ اَقُلْ اِنَّكَ لَنْ تَسْتَطِيعَ مَعِيَ صَبْرًا. O kul, sen benimle beraber yolculuk yapmaya, bulunmaya dayanamazsın diye ben sana söylemedim mi diye ne yaptı? Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ı acaba yapmış olduğumuz anlaşmayı unuttu mu? Ben bunu bir ikaz edeyim, bir uyarayım. Bu uyarıdan eğer ibret alır, uyarıya, nasihate kulak verirse, denileni yaparsa yolculuğumuz devam eder gider. Ama denileni yapmazsa ki ne olacak göreceğiz. قَالَ لَا تُؤَاخِذْنِي بِمَا نَسِيتُ. Musa dedi ki unuttuğum şeyden ötürü beni kınama. Ben seninle anlaştım ama senin yapmış olduğun fiil bana vermiş olduğum sözü unutturdu. Bundan dolayı ben ne yapıyorum? Seni yapmış olduğun işten dolayı kınıyorum. Ve la turhiqni min emri usra. Ve bana bu işimden dolayı da bir güçlük çıkarma. Yani sen Bana vermiş olduğun sözü tutmadın. Bundan dolayı beraber yolculuk yapmayacağız deme hakkına sahipsin. Çünkü ben sözümü ne yapmadım? Tutmadım. Sözümü yerine getirmedim. Bana bir güçlük çıkarma diye belirtti. Tabi Hızır Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam da Allah Azze ve Celle tarafından vahiy aldıkları için birbirlerine bir zorluk çıkarmıyorlar. Bu kıssanın içerisinde bize verilmek istenen husus ne? Aralarındaki geçmiş bulunan o yolculuk esnasında yapmış oldukları fiiller ile Musa Aleyhisselam'ın sabırsız davranması, Hızır Aleyhisselam'ın bazı olayların içeriğini biliyor olması, Allah Azze ve Celle'nin de bu kıssadan bize vermek istediği bir mesaj. Bunları da ayetlerin sonunda inşallah, yani en son seksen ikinci ayet-i kerimeye kadar zaten Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'ın kıssası devam ediyor. En sonki dersimizde bu açıklamaları yapacağız kardeşlerim. Ve bundan dolayı güçlük çıkarma dedi. فَانْتَلَقَا حَتَّى اِذَا لَقِيَا غُلَامًا. Yine yürümeye devam ettiler ve yürürken bir oğlan çocuğuna denk geldiler. Karşılaştıkları bir oğlan çocuğu var. فَقَتَلَهُ. Onu ne yaptı? Hemen öldürdü. Onu öldüren kim? Hızır Aleyhisselam. Tabi biraz önce Musa Aleyhisselam ne demişti? Senin yapmış olduğun iş gerçekten hoş bir iş değil. Seni gemiye aldılar, sen gemiyi deldin. Burada da bir çocuğun öldürüldüğünü gördü. Kâle eqatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefs. Musa Aleyhisselam dedi ki bir can karşılığı olmadan temiz bir cana sen nasıl kıydın? O canı nasıl öldürdün diye hemen ne yaptı? Yine karşı geldi. Yapmış olduğu işi yine kınadı. Legat ci'te şey'en nükra. Doğrusu sen çirkin bir iş yaptın. Yapmış olduğun iş gerçekten çirkin. Devam ediyor Rabbimiz. Kâle elem egul leke inneke len testati'a ma'iye sabra. Okul. Ben sana sen benimle beraber bulunmaya dayanamazsın dememiş miydim diye tekrar ne yaptı? Musa Aleyhisselam'a söyledi. Musa Aleyhisselam tabi ikinci karşı gelişi ve kendisine söylenen bir söz. Kâle in se'eltuke an şey'in ba'deha. Musa dedi ki eğer bundan sonra bir daha sana bir şey sorarsam felâ tusahibni, artık bana arkadaş olma diye ne yaptı? Söyledi. Kat bena'ate min ledunni uzra. O zaman benim tarafımdan sana özür ulaşmıştır. Artık ben benimle beraber yolculuk yapmaktan uzak kalmandan dolayı mazur olursun diye ne yaptı? Söyledi. Bu Musa Aleyhisselam'ın ikinci karşı gelmesiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu söz üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurmuş olduğu bir hadis. Allah kardeşim Musa'ya rahmet etsin, utandığı için böyle söyledi. Yani o utandığı için bir hata yaptı. Hatasından sonra dedi ki bir daha ben karşı gelmeyeceğim dedi. İkinci hatayı da yapınca bir peygamber utandı. Ve utancından dolayı artık bir daha bir hatayı yapacak olursam benimle beraber yolculuk yapma dedi. Eğer arkadaşıyla kalsaydı daha ne tuhaf şeyler görecekti diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Söyledi kardeşler. Yani yetmiş altıncı ayet-i kerimeye kadar geldik. Bundan sonra Musa aleyhisselam ne yapacak? Hızır aleyhisselamla yolculuğu içerisinde hangi fiille karşılaşacaklar? Onu da okuyun gelin. Bu aktarmış olduğumuz ayetler hakkında kısaca müfessirlerin yapmış olduğu açıklamalardan bahsedelim kardeşlerim. Musa ve Hızır aleyhisselam sahilde ne yaptılar? Yürüdüler. Yürürken bir yere gitmek için gemiye binmeleri gerekiyordu ve o gemiye onları gemi sahibi ücretsiz bir şekilde aldı ve gemiye bindikten sonra Hızır Aleyhisselam tuttu, geminin içerisindeki tahtanın birisini söktü. Tahtanın birisini söktüğünde gemiye su ne oldu? Girmeye başladı. Tabi bunu gören Musa Aleyhisselam ne dedi? Senin yapmış olduğun çok kötü bir davranış. Yine Musa Aleyhisselam onun bu davranışını yadırgadıktan sonra onlar seni ücretsiz olarak gemiye alıyorlar, sen ise onların gemisine zarar veriyorsun. Böyle bir fiil yapılmaz diye söyledi. Saffetü Tefasir'de böyle söyleniyor. İbn Kesir Rahimullah ise bir gemiye rastladılar diyor. Ona rastladıklarında onlarla konuşup bir yere gitme istediklerini söylediler. Geminin sahipleri Hızır Aleyhisselam'ı tanıdı. Hızır Aleyhisselam da tanınan birisi. Tanınan birisi olduğu için Hızır Aleyhisselam'ı ücretsiz bir şekilde gemiye aldılar ve gemiye bindirdiler. Hızır Aleyhisselam da gemiye ücretsiz bir şekilde bindirildiğini bile kaleye almadan gemiye bindikten sonra ne yaptı? Gemiyi deldi. Ve Musa Aleyhisselam da Hızır Aleyhisselam'ın bu davranışını yadırgadı, karşı çıktı. yetmiş ikinci ayet-i kerimede ise Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın o yadırgamasına karşı ne dedi? Ben sana dememiş miydim? Sen benim ile yolculuk yapmakta veya benimle beraber hareket ederken yapmış olduğumuz fiillere ne yapamazsın? Sabredemezsin. Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın şarta uygun davranmadığı için nazik bir şekilde burada neyi var? Uyarması var. Ben sana söylemiştim. Sen bu sözü ne yaptın? Vermiş olduğun sözde durmadın, sözü çiğnedin. Hızır dedi ki ben sana yapmış olduğum işlere dayanamazsın demedim mi? Musa Aleyhisselam ona unuttuğum şeyden dolayı bana çıkışma. Gücümün yetmediği şeyden beni sorumlu tutma dedi. İbn Abbas radıyallahu anhu dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu birincisi Musa'dan unuttuğu için sadır olmuştu. Birincisinde unuttuydu. Tamam, unuttuğundan dolayı Hızır aleyhisselam da ne yaptı? Onu nazikçe uyardı. İbn Abbas der ki bir serçe geldi. Bir serçe geldi ve o serçe geminin ucuna kondu. Ve geminin ucuna konduktan sonra gıdağı ile ne yaptı? Oradan su almaya çalıştı. Ve Hızır Aleyhisselam dedi ki Allah Azze ve Celle'nin bilgisi o kadar çoktur ki bize vermiş olduğu bilgi ancak şu serçenin gıda ile almış olduğu su kadardır. O kadar bile yoktur diye söyledi. Kehf suresinin yüz onuncu ayetinde de en son ayetinde de gelecek. Yani Allah Azze ve Celle'nin ilmi kardeşlerim çok geniştir. Bu ilimden bize verilen ne kadardır? Bize verilen ilim çok az olmasına rağmen hem ilimle iştigal olmayıp hem de ilimle iştigal olanları eleştirmeye kalkarsak vay halimize. yetmiş üçüncü ayet-i kerimede ise Musa Aleyhisselam verdiğin sözü unutup da şarta uymamamdan dolayı beni kınama. Ben bunu unuttum ve unuttuğumdan dolayı senin yapmış olduğun fiilin yanlışlığını sana söyledim dedi. Seninle yaptığım arkadaşlıkta bana güçlük çıkarma diye belirtti. Bana güçlük değil kolaylık göster. Benim senden öğreneceğim ne var? Daha ilim var. Bu yolculuğumuz devam etsin dedi. Hızır Aleyhisselam da yetmiş dördüncü ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam'ın özrünü ne yaptı? Kabul etti. Gemiden inince yürüyüp gittiler. Ve gemiden indikten sonra yolculuklarına ne yaptılar? Devam ettiler. Ve yürürken oynamakta olan bir çocuk ile karşılaştılar. O karşılaşmış oldukları çocuğu da Hızır Aleyhisselam tuttu, boynunu kopardı, onu öldürdü. Musa Aleyhisselam dedi ki sen suçu olmayan tertemiz bir çocuğu cana can karşılığı bile olmadan öldürüyorsun. Bu yapmış olduğun iş ne kadar kötü bir iştir dedi. Bunun karşısında susmak mümkün değil. Kesinlikle ben susamam. Senin yapmış olduğun bu fiilin yanlışlığını söylemem lazım diye söyledi. Musa Aleyhisselam yine vermiş olduğu sözünü yapmamış oldu, tutmamış oldu. Gaflete yine düştü, yine verdiği sözden uzaklaştı. Fakat o verdiği sözü hatırlamasına rağmen yapılmasına sabredilmeyecek kötü bir işin yapıldığını zannediyordu. O şekilde düşünerek tenkit ediyordu. Burada diyerek işin kötülüğünü ne yaptı? O yapılan işin çok kötü olduğunu belirtti. Geçen ayet-i kerimede büyük bir kötü iş yaptın dediğinin bir benzerini burada da ne yapmış oldu söyledi. Kurtubi Rahimullah bize şöyle bir açıklama yapar. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'a sen günahsız bir kimseyi mi öldürdün deyince Hızır Aleyhisselam cevap olarak dedi ki sen vermiş olduğun bir söz vardı. O sözü yerine getirecekti ve sen bu sözü tutmadığın için Hızır Aleyhisselam kendi kendine kızardı. Senin sözünü tutman gerekirdi. Fakat sen sözünü tutmadın. Sen o çocuğun ilerleyen hayatının içerisinde ne olacağını biliyor muydun? Diyerek ne yaptı? Musa Aleyhisselam'a sordu ve çocuğun sağ omuzunu çekti ve sağ omuzunun üzerinde bu çocuk ebediyen iman etmeyecek, kafir bir şekilde yaşayacak yazısını Musa Aleyhisselam'ın o sözünün üzerine ne yaptı? Musa Aleyhisselam'a gösterdi. Haliyle bunu gören Musa Aleyhisselam da ne yaptı? O görmüş olduğu yazıdan sonra haliyle tamam senin yapmış olduğun işte bir hikmet varmış diye sustu. Bu Safvet Tefasir'de de belirtiliyor kardeşlerim. Ve birlikte kıyıya yürüyorlardı. Hızır Aleyhisselam'ın gözü bir çocuğa ilişti ve o çocuğun yanına gitti ve o çocuğu ne yaptı? Öldürdü. Başını eliyle tutup başını çekti. Musa Aleyhisselam da cana karşılık can olmaksızın sen bir çocuğu öldürüyor musun diye söyledi ve sen çok kötü bir iş yaptın dedi. Ve o kul yani Hızır Aleyhisselam dedi ki sen benimle yolculuk yapmaya dayanamazsın diye ben sana söylememiş miydim? Söylemiştim. Sen yine bana karşı geldin dedi. Eğer Bundan sonra dedi Musa Aleyhisselam, ben senin yapmış olduğun işe karşı, karışacak olursam sen benimle beraber yolculuk yapmaya devam etme. Devam etmemekte mazursun diye kendisinin aslında yapmış olduğu fiilden dolayı bırakılmaması gerektiğini belirtmek üzere böyle ne yaptı? Konuştu. Sen eğer bundan sonraki işine karışırsam benimle yolculuk yapmama hakkına sahipsin dedi. Hızır Aleyhisselam da ben sana bizzat dememiş miydim? Sen benden gördüklerine sabredemezsin. Tefsirciler bize şöyle bir açıklama yapar kardeşlerim. Burası önemli, burasını iyi dinleyelim. Birinci karşı gelişinde Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam ona unutmuş olacağını düşünerek, saygı göstererek sana demedim mi diye hitap etmedi. İkinci uygulamasında tekrar karşı gelince, yani muhalefet edince artık özür kalmadığı için ben sana demedim mi? Sen benimle beraber yolculuk yaparken benim yaptığım fiillere dayanamazsın, sabredemezsin demedim mi? Burada Hazreti Musa Aleyhisselam kendine gelir ve ikinci defa sözünden döndüğünü anlar, heyecanlanır ve kendi yolunu keserek bu benim son senden istemiş olduğum istektir. Bu yolu devam ettirmemiz için bana bir fırsat daha ver diye söyler. Ve yetmiş altıncı ayet-i kerimede ise Musa Aleyhisselam dedi ki bundan sonra yaptığını tenkit eder ve yaptıklarına itiraz edersen bana arkadaşlık etme. Benimle arkadaşlığı bırakma hususunda mazeretini bana bildirdin. Artık sen bence nesin? Mazursun. Çünkü sana üçüncü muhalefetim olmayacak veya üçüncü muhalefetim olduğu zaman sen benimle anlaşmaya uymadığım için arkadaşlığı veya yolculuğu bitirme hakkına sahip olacaksın dedi. Ve nihayet gittiler ve gittikten sonra ne yaptılar kardeşlerim? Vardıkları bir yer vardı. Onu da siz tefsirlerden okuyun. yetmiş altıncı hatta yetmiş yedinci ayet-i kerimeye den eh, oraya vardıktan sonra tekrar Hızır Aleyhisselam'ın yapacağı bir fiil ve ondan sonra yolculuğun devam etmemesi ve yolculukta yapılan bu fiillerin Allah Azze ve Celle'nin vahyi ile bize bildirilmesi ve bizim bu yapılan fiillerden almamız gerekli olan hisse nedir? İnşallah onu da önümüzdeki derste devam edeceğiz. Rabbim Azze ve Celle aktarmış olduğumuz bu bilgilerin içeriği ile her birimizin amel etmesini her birimize nasip ve müyesser eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.